Hiç kimse imrenmeyecek ki. Yok Sarıkamış'tır, yok şeydir. Bütün kayakçılar böyle ormanların arasına kayacak. Çekiyorum.
Bu kampanyayla ülkemizde orman ve ağaç sevgisini geliştirmek, toplumun tüm kesimlerini orman ve çevreye duyarlılıklarına katkı sağlamak, ekonomik, ekolojik ve sosyal açıdan büyük öneme sahip olan ormanlarımızı korumak ve gelecek nesillerimiz için yurdumuzu daha sağlıklı, yaşanabilir kıyma, kılmak amaçlanmıştır.
Önce şunu ifade edeyim ki Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde geçen yıl başlatılan Geleceğe Nefes kampanyasıyla on bir milyon fidan toprakla buluşturulmuştu. Bilindiği gibi geçen yıl ormanlarımızı korumak, toplumda ağaç sevgisini yaygınlaştırmak amacıyla on bir Kasım tarihi liderimizin de öngörüleriyle Milli Ağaçlandırma Günü olarak ilan edildi. Erzurum'da on dokuz bin üç yüz elli fidan başta olmak üzere ülkemizin dört bir satında seksen bir vilayetimizde aynı zamanda binlerce, milyonlarca ağaç inşallah toprakla buluşturulacak.
Mutluyum. Bugün çok mutluyum. Geçen sene on bir Kasım'da biraz böyle sitemli bir konuşma yapmıştım. Ama bugün hayal ettiğim şey gerçekleşti diyebilirim. Palandöken Dağı bizim e, nimetimiz. Evet, çok soğuk, donduk burada da konuşmayı Başsavcı Bey dedim ki yarım saat konuşacağım, ona göre dedim, şaka yaptım, o kadar olmayacak tabii. Hemen e, e, özetleyeceğim. E, bir nimet burası. Burası bir nimet. Havaalanından iniyorsunuz, on dakika içerisinde kayak yapıyorsunuz. Şu anda da kayak pistindeyiz, güney pistindeyiz. Hayalimiz hep oydu. Bakın şu, şimdi buralar, şuralar bile bir metrekare bile yer, boş yer bırakmamamız lazım. Allah hepinizden razı olsun. Oktay Bey'den Allah razı olsun. Bu kardeşlerimden Allah razı olsun. Hepinizden. Şu bekleyen kardeşlerimden, ormancı kardeşlerimden Allah razı olsun. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Selim Bey ekibine çok teşekkür ediyorum. Şu güzergahta Bir metrekare bile boş yer bırakmayalım ve imrenmeyelim. Niye imrenelim ki? Memleketimizin her yeri güzel ama yani ağaçlı yerden kayak yapan insanlar tercih ediyor. Biz inşallah beş on yıla kadar bu alanda e, tabii ağaç, ağaçlar tutması çok kolay değil. Bir metrekare boş alan bırakmak istemiyoruz. Karşı tarafa diktik bakın biliyorsunuz. Yüzde sekseni tuttu. Yüzde sekseni tuttu o alanın.
Böyle gelin şu tepenin üstüne. Gel, gel, daha güzel. Gençler, gençler, gel şu tepeye gelin.
Böyle eğik misin?
Hocam biraz eğilirseniz.
Ne güzel bu ağaç ya. İnşallah tutar.
Baba hocam biraz gelmeyin orada. Gel.
Karşı tarafa geçebilirsin sen.
Böyle güneş şey.
Burada da ters ışık.
Aklına al.
Ha, bak. Bak bak resme bak, resme bak. Bak o şeyde böyle bir resim.
Tamam mı? Benim istediğim hayalim buydu. Allah razı olsun sizden. Muhteşem. Bak. Nasıl olacak? Ne yapacağım? Orman olacak.
Buralar herhalde sen var. Burada şey gelecek.
Evet, anladım.
Belediyemizde yani.
Anladım.
Müşterek yaptık.
Tabii.
Biz dedik hani zaman geçer diye don olur, toprak müsait olmaz diye bir bırakmadık. Sadece aşağıya program yapacak kadar bir saha bıraktık.
Seneye ne yapacağız arkadaşlar? Aynı beş milyon Evet.
Abi tutsa müthiş bir şey. Harika.
on, on beş sene sonra burası orman olur tuttuğu takdirde.
Süper.
Olacak zaten.
O aşağıdaki görüntünün aynısı burada olacak. işte.
Aynısı olacak.
O
Aynısı olacak. Aynısı olacak.
Çok güzel.
Çok mutluyum bugün ya. Çok mutluyum.
Sağ tarafı var ya, Yusuf'un Deresi. O civarların hepsini yapıldı yani orman.
Süper ya. Harika. bir milyon fidan dikiliyor. Bir milyon en az. Arkadaş. En az. Abi.